Merhabalar arkadaşlar. Üç Görümce Bir Gelin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere pratik, güzel, kolay bir tatlı tarifimiz var. Cevizpare, şekerpareyi kıskandıracak bir tatlı yapacağız arkadaşlar bugün. Hemen malzeme listeme geçiyorum. Bir adet yumurta, şöyle bir çay bardağı kadar ceviz içi ince çekilmiş, yarım çay bardağı irmiğimiz var arkadaşlar. yüz yirmi beş gram kadar margarin veya tereyağı oda ısısında eritilmiş olacak. Bir miktar sütümüz var. Cevizlerimizi yapıştırmak için kullanacağız. Üzerine yapıştırmak için cevizimiz var. Şöyle bunu bu şekilde olursa daha iyi olur arkadaşlar. Bütün cevizin yarısı olarak koyacağız. Ama dilerseniz parçalı olarak da kullanabilirsiniz. Problem değil. Şöyle bir paket kabartma tozumuz, bir yemek kaşığı kadar pudra şekerimiz, bir paket de vanilimiz var arkadaşlar. Şöyle de üç çay bardağı unumuz var. Bunu da kontrollü bir şekilde ekleyeceğiz. Şimdi hemen yapımına geçiyoruz. Evet, öncelikle tatlımızın şerbetini hazırlıyoruz arkadaşlar. Bunun için iki buçuk su bardağı toz şekeri tencereme aldım. üç su bardağı da suyumu ilave ettim. Şöyle ince bir dilimde limon içine ilave ediyorum. Evet, şerbetimi ocağa alıyorum. Şerbetimiz ilk kaynamaya başladıktan sonra beş dakika daha kaynatıp kenara alabiliriz arkadaşlar. Evet, hemen öncelikle bir yumurtamı alıyorum. Şöyle margarinimiz vardı. Onu da ekliyoruz. Şimdi pudra şekerim ve vanilinimi ekliyorum. Ceviz içim, irmiğim. Bunları böyle bir karıştırıyorum arkadaşlar önce. Dediğim gibi böyle oda ısısında eritirsek margarini veya tereyağını şöyle bir kabaca da karıştırmamız kolay olur. Evet, şöyle kabaca bir karıştırdıktan sonra hemen içerisine unumu kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. üç çay bardağı kadar unumuz vardı. Şöyle ilk önce yarısını ekliyorum arkadaşlar. Evet, bu aşamadan sonra elimle devam edeceğim.
Evet, diğer kalan unumu da ilave ediyorum şöyle. Siz yine de unu kontrollü bir şekilde ekleyin arkadaşlar. Bizim üç çay bardağı unumuz var. E, tam geliyor benim bu bardak ölçümle. Ama biliyorsunuz evdeki bardaklar farklı olabiliyor. O yüzden onu kontrollü bir şekilde ilave ederseniz daha iyi olur. Kabartma tozumu da ilave ediyorum. Bu şekilde hamurumu toparlayacağım. Evet arkadaşlar, hamurumuzu gördüğünüz gibi bu şekilde toparladık. Şöyle yakından göstereyim. Kıvamı şöyle yapışkan, yani daha doğrusu kulak memesi kıvamı diyoruz arkadaşlar buna. O kıvamda olacak. Hemen şöyle ceviz parçası kadar, şöyle ceviz büyüklüğünde bir parça alıyorum. Şöyle yuvarlayarak tepsime alıyorum. Tepsimizi çok az bir yağladık. Çok değil, çok az bir yağ sürüyoruz. Bunları yuvarlarken fırınımızı yüz seksen dereceye de ayarlamayı unutmayalım. Evet arkadaşlar, bütün hamurumu bu şekilde yuvarladım hepsini. Şimdi cevizimi alıyorum. Şöyle bir miktar süte bandırıyorum. Şöyle bastırıyorum. Tatlımın üzerine yapıştırıyorum cevizlerimi sırasıyla. Evet, bütün cevizlerimi bu şekilde yapıştıracağım üzerine. Süt yapıştırıcı görevi görüyor arkadaşlar bu arada. Bunu yapmamızın sebebi cevizlerimizin pişerken üzerinden dağılıp gitmemesi. Evet, tatlımızın hepsini bu şekilde yaptıktan sonra tatlımızı fırına yirmi beş dakika kadar pişirmeye veriyoruz. Evet arkadaşlar, tatlılarım fırından çıktı. Şöyle bir ilk sıcağı çıktı. Şerbetimiz soğuk bir şekilde. Tatlımızın da ilk sıcağı çektikten hemen sonra, ilk sıcağı çıktıktan hemen sonra şöyle ilave ediyoruz üzerlerine şerbetimizi. Evet, her yerine girecek şekilde şerbetimi ilave ediyorum. Bütün şerbetimi ilave ettim arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bir tepsiyle üzerini kapatıyorum ve yaklaşık iki saat kadar şerbetimizin çekmesini bekleyeceğiz. iki saat sonra servis edebiliriz. Evet arkadaşlar, tatlımız iki saat dinlendikten sonra şerbetini gayet güzel bir şekilde çekti. Şimdi hemen size göstermek istiyorum tepside de böyle. Evet.
Bir miktar daha dinlendirdikten sonra daha fazla şerbeti çekecektir. Biz iki saat beklettik. Hemen şöyle servis tabağıma alıyorum. Dinlendikçe daha da güzel bir hale gelecek. Evet, hemen şöyle kıvamını da göstermek istiyorum arkadaşlar size. Hemen bakın, çatalı vurduğum gibi şerbeti o kadar güzel çekmiş ki hemen dağılıyor. Evet, deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Yeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup gönderilerimizi beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bildirim butonuna tıklarsanız çok memnun oluruz. Hayırlı Ramazanlar, hoşça kalın.